Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün 21 dönüm bir zeytinliğin gelirlerini ve giderlerini konuşacağız.
Hazırsanız başlayalım. Bence birçok insanın, yani yaş da fark etmeksizin hayalleriyle doğru orantılı olarak böyle bir hayatı yaşamak istiyordur. İşte tarım yapayım ya da hayvancılıkla uğraşayım, işte bu kadar koyun alırsam bu kadar kazanırım vesaire. Şimdi belki bütün bu hayallerle alakalı fikir yürütemeyiz ama tecrübe ettiğimiz şeylerden bazılarından bahsedebiliriz. Mesela zeytin hasadını <laughs> tamamladık. 20 dönüm bir arazi zeytinlikten ne kazandık, ne yaptık, ne ettik, bugün bunları konuşacağız.
Şimdi davulun sesi biraz tabii uzaktan hoş geliyor. Yani hep şey var, hayal kurarken insanlar hep en güzel haliyle hayal kurar ve sanki hep en güzeli devam edecekmiş gibi düşünür ve planlarını buna göre yapar. Ama gerçek hayatta öyle olmuyor tabii. Burada durum öyle olmuyor. Şimdi ayrıntılı olarak bugün biraz ne kadar harcama yapıldı, ne kazanıldı, bu düzenli bir şey mi, devam ediyor mu? Yoksa hani bir kazanıyor, bir kazanmıyor mu, nasıl oluyor? 20 dönüm araziyle geçinmek mümkün mü? Sadece 20 dönüm araziden çıkan zeytinle geçinebilir misiniz? Biraz bu konuları konuşalım istedik.
Evet, biliyorsunuz daha önce paylaştığımız bir video vardı. Aile arsamız satılık videosu. Bu arada arazi hala satışta. Orası şu anda tamamen zeytinlik. Ve 21 dönümde değil mi?
Evet. 21 dönüm zeytinlik var.
21 dönümde evet zeytin hasadı yaptık. Neler yaptık, nasıl oldu, ne oldu? Biz uçurum denilen bir teknikle aslında bu sene evet yaptık bu hasadı. Biraz detayları da konuşalım yine Deniz. Yani uçurum ne demek? Mesela biz de Karadeniz'de yarıcılık diye bir şey ben duymuştum.
Yok işte burada uçurum yarı yarıya değil.
Bu farklı. Evet.
Burada genelde şu oluyor dostlar, uçurum dendiği zaman videomuzda da vardı. Oradan çıkan yağ 3'e bölünüyor. Mesela 300 kilo yağ çıktı diyelim. 100 kilosu toplayana, 100 kilosu arazi sahibine, 100 kilosu da oranın bakımlarıyla ilgili olarak harcanıyor.
Hı hı. Masraf.
Bu eşit olarak dağıtılıyor. Çünkü zeytinliğin bir masrafları var. Masrafları var derken istiyorsanız önce ne gibi masraflarınız var bunlardan konuşalım. Sonra biraz söyle.
Bir şey daha merak ediyorum ama. Şimdi uçurum diyoruz ya, mesela 3 eşit parçaya bölünüyor ya. Arazinin işte ölçülerine bir şeye bakılmaksızın ya da o seneki mahsule bakılmaksızın neden 3 parçaya bölünüyor? Yani illa bir parçası kesin masrafa gider mi?
Bir parçasından fazlası belki masrafa gider zaten.
Öyle mi? Hmm.
Şimdi zaten hep birlikte konuşacağız. Ya bu biraz da aslında şöyle bir şey. Sizin ne kadar şey yaptığınız, ne kadar da şey yaptırdığınızla alakalı biraz. Yani eleman tutup çalıştırmanız ya da kendinizin yapıp yapmamasıyla da ilgili.
Şey mesela organik mi? Hmm. Evet.
Evet, organik olup olmamasıyla da ilgili.
Çünkü ilaçlar vesaire.
Burada bir sürü neden var. Şimdi öncelikle her sene tarlanızı 2 defa sürdürmeniz lazım. Verim almak istiyorsanız zeytinlikler genelde senede 2 defa sürülüyor. Şu anda 20-21 dönüm arazinin bir sürülme masrafı 5000 TL civarında. Artan mazot fiyatlarıyla bu 5000 TL'ye kadar ulaştı.
En az 2 kez mi?
En az 2 kez sürdürmeniz lazım.
Bunun haricinde ağaçları düzgün olarak ilaçlamanız lazım. Bu ilaçlama da şurada ikiye ayrılıyor. Demin senin dediğin gibi bahçenizi organik olarak ilaçlayabilirsiniz. Ya da daha organik olmayan ilaçlarla ilaçlayabilirsiniz. Burada da şöyle bir yani avantaj dezavantaj var. Mesela organik ilaçlarla ilaçladığınız zaman organik olmayan ilaçla bir defa ilaçladığınızda alacağınız etki en az 5-10 defa onunla bir bitkilere işte verdikten sonra anca etkileşimi yakalayabiliyorsunuz.
Evet. Evet, o zirai ilaçlar daha etkili.
Tabii daha güçlü, daha etkili.
Evet, daha kuvvetli.
O zirai ilaçlar olsa bile en azından bir 5 tur ilaçlanması gerekiyor. Yani işte ağacın mesela mantarı var. Mantar olursa da zeytinyağınız çok kalitesiz oluyor, asidi yükseliyor. Ve bu yüzden mantara karşı, zeytin sineği var, buna karşı daha farklı dönem dönem ilaçlanması gereken işte farklı şeylere karşı koruduğunuz şeyler var. Bunu direkt zirai ilaçlarla ilaçlarsanız 5 defa, bunun haricinde daha organik yapayım ben diyorsanız da en az 10 defa 15 defa ilaçlamanız lazım. Ve bu her ilaçlama ortalama 2000-2500 lira gibi bir sizden bedel götürüyor. Ha ben sırt pompamı alırım, ilacımı kendim alırım vesaire derseniz hani bu fiyatlar yarı yarıya düşer. Çünkü genelde yarısı ilaç fiyatı, yarısı da işçilik fiyatı olarak burada o işlemde bölünüyor diyebiliriz. Yani eklediğiniz zaman zaten bir 10.000 lira sürdürme için aşağı yukarı da bir 10 bin lira, 15 bin lira, hatta daha fazlası da hadi 15 diyelim.
Sürdürme için.
İlaçlama için masraf yapmanız şart.
Dışında bir de toplama. Çünkü bizim mesela alanda birçok çalışan vardı.
Tabii. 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 Yani videolardan da görmüşsünüzdür.
Yani evet.
En az 20 dönümü toplamak için bir 10-15 çalışanınızın olması lazım.
Evet.
Şöyle yok döneminde belki 6-7 kişi size yeter ama var döneminde de en az 15-20 kişi belki isteyeceksiniz. Çünkü zeytinleri de hızlı toplayıp topladığınız yerde çürütmeden bir an önce yağ sıkım fabrikasına götürmeniz gerekiyor. Bu da zeytinyağının kalitesiyle ilgili bir şey oluyor.
Genelde günlük yevmiyeyle bu şekilde çalışanlar da 600 liradan başlıyor galiba.
Günlük yövmiye 600 liradan başlıyor, 1500-2000 liraya kadar aslında çıkıyor. Mesela hiçbir aletiniz yoksa, o sarsma aletiniz yoksa, aletiyle gelecekse, işi daha iyi biliyorsa vesaire, bu 1500, hadi 2000 demeyelim, 1500 liralara kadar çıkıyor. Dibini toplatmak için de mesela o gün ablalar vardı, göçmen ablalar vardı. Mesela o şekilde toplatıyor. O da dip yağı oluyor. Onu da işte sabun olarak vesaire kullanabiliyorsunuz ama çok değerli bir şey değil. Ama günümüzde değerli olmaya başladı. Artık her şeyin fiyatı çok arttığı için.
Sonuçta o yağlarda ziyan olmuyor, sabun için vesaire mutlaka kullanılıyor. Haliyle toprakta kalsın, ziyan olsun istemiyorsunuz tabii ki. Mutlaka toplanıyor. Onun da bir şeyi var. Hele de geniş alanlarda iş yükü yani.
Şey var. Ay tabii. Yani oradan da atıyorum 50 kilo 100 kilo dip yağ çıksa, hani dip yağı da tamam zeytinyağı kadar pahalı değil ama onun dörtte bir fiyatına en azından satılıyor.
Evet.
Ha, bu da tabii yok dönemde 20 dönüm bir arazi için belki 3 gün 4 gün yeterli. Ama var döneminde yani en az belki bir hafta, belki bir haftayı geçen sürede orada aktif olarak her gün toplama yapılması lazım.
Buna göre gene siz kendi içinizde giderleri hesaplayın. Birazdan gelirleri de söyleyeceğiz.
Mesela işte Karadeniz'deyken biz yani çocukluğunu hatırladım. Mesela bu sene fındık çok olmadı veyahut da işte oldu olmadı falan konuşuruz. Ama bu sene var senesi, bu sene yok senesi çok duyduğum şeyler değil. Zeytinin özellikle bir şey mi var? Yani bir sene oluyor bir sene olmuyor mu? Ya da iki sene olmuyor bir sene mi oluyor? Nasıl oluyor?
Aslında şimdi bu da birkaç şeyle ilgili. Birincisi sizin zeytine bakma şekliniz ve onun ihtiyaçlarını karşılamanızla alakalı. İkincisi bir sene önce o ağaç nasıl toplandı? Toplanırken hırpalandı mı, hırpalanmadı mı? Bununla ilgili bir durum.
Sırıkla zedeleniyor. Yani sırığın her değdiği yerde çürük oluyor, zedeleniyor, olmaz. Zeytinin darbe almaması lazım. Yani bütünlüğü bozulmaması lazım.
Çünkü ağaç toplarken yani sopalarla döve döve aslında titreşim aletleri titrete titrete bazı dalları kıra kıra ki zeytin dalı da gevrek oldu biliyorsun.
<laughs> Evet.
Ben bir defa <laughs> üstünden filizin üstüne düşmüşlüğüm var yani.
Tecrübe ettik.
Bu şeylere göre bir sene sonra zeytin veriyor ya da vermiyor. Ne yazık ki bu tabii sopalarla ya titretirken bir taraftan da böyle sopayla vura vura gerçekten ağacı döve döve
Bir de böyle sopalarla bayağı hırpalıyorlar ya. Evet. Biz bahçe içindekileri yani bu oturduğumuz evin bahçesindeki evet tarakla topladık.
tarakla topladık.
Yani şey hiç kullanmadık, öyle vurma gibi bir teknik kullanmadık. Ama taraklarla da çok şey olduğunda sanırım daha zor ve yorucu bir işlem.
Tabii gene zarar veriyorsun ama hani mesela üst dalları alırken şimdi oraya erişemiyorsun.
Ama o kadar vermiyor. Evet.
Hani gene sopayla çeke çeke toplama işlemi yapıyorsun ve bu ağaca yani nihayetinde bir zarar veriyor.
Evet.
Çünkü o sene mesela ağaç zeytin vermediyse bir sene sonra çok veriyor misal. Bir de şöyle bir durum var. Bu da sizin elinizde değil. Buradaki zeytinlerin hepsi sulamaya alıştırılmış.
Evet.
Ne yazık ki hep sulandığı için de zeytinler su istiyor. Özellikle Ocak, Şubat ve Mart aylarında burada o yağmurlar yağmazsa ve su alamazsa o sene yok senesi oluyor. Bir sene önce ağaç dövülmediyse zeytin ne yazık ki mahsul veremiyor. Bu zeytinlerin altında büyük bir turbu var.
Dövülmediyse mi?
Dövülmesiyse de hani zeytin hiç dövülmedi, çok iyi bakıldı, her şey oldu ama yağmurlar yağmadı, sular gelmedi.
Ha, anladım. Su yeterli gelmezse.
Bir de yağmurun önemi niye çok fazla onu da söyleyeceğim. Önce şunu anlatayım. O zeytinin altında bir turbu var ve Ocak, Şubat, Mart'ta o turbunu doldurması lazım. Deve örgücü gibi düşünün. Yani suyu alıyor, orayı dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Ondan sonra işte meyvelerini oluştururken, mahsulünü oluştururken rahat.
Suyla takviye edemez miyim?
İşte suyla şöyle takviye edemiyorsun. Bir, burada baraj sulama sistemi var ama Mart'tan sonra açılıyor. Yani Ocak, Şubat, Mart'ta burada su yok.
Hı.
Zeytinlerini sulaman için su yok. Birinci negatif özellik bu. İkincisi, hadi kuyum var, ben kuyumdan suyu sulayabilirim derseniz de şimdi kuyu sularında ya da herhangi hani aldığınız bir kaynak suyunda sonuçta içinde bazı madensel tuzlar ve mineraller var. Yağmur gibi saf su gelmiyor.
Şimdi o yağmurun saf suyuna ihtiyacı var aslında. Çok uzun süre siz bu mineralli sularla da sulama yaptığınız zaman yavaş yavaş toprak tuzlanıyor ve o verimini kaybetmeye başlıyor. Tabii ki hiç sulamamaktansa sulamak daha iyi. Ama bir kuyun olacak. İşte onun içinde pancar motoru koyacaksın oraya büyük ihtimal ya da bir elektrik motoru koyacaksın ve o şeyi sulamak için burada da bir enerji harcayıp para harcayacaksın. Hani paraya bunu da ekleyin olduğu zaman. Yani Ocak, Şubat, Mart'ta yağmur yağmazsa o sene zeytin ne yazık ki verimli olmuyor ve işte bu seneki gibi kan ağlanıyor.
Masraflara bir de bunu yazın diyorsun.
Mesela geçen sene hiç yağmurlar yağmadığı için, o sonbahar hiç yağmadığı için bu sene kimsede zeytin yok yani. Herkeste en az %15, %20, %30, %50 verim düşüklüğü var. Sen biliyorsun, çok kişiyle konuştuk.
Evet. Evet, hatta yani sadece zeytinler için değil, meyve ağaçları tamamen kurumuş olanlar var.
Evet.
Yani bahçesindeki meyve ağaçları belki 10-15 tane ağaç değil mi?
Heh.
Röportaj yapmıştık. Tamamen kurumuş insanlar var.
Kurumuş.
Yani zor bir seneydi gerçekten, özellikle bu bölge için. Çok zor bir seneydi. Sakarya'da biz yağmurdan <laughs> ne yapacağımızı şaşırıyorduk.
Orası daha bereketli o konuda. Yağmur, devamlı yağmur var ama burada yok.
Evet, yağmur çok. Ya burada da ya bir yandan da şey var. Çok şiddetli yağmur da aslında sıkıntılı bir şey.
Evet, tabii.
Çünkü o toprağı emecek fırsat vermiyor.
Direkt akıyor, denizlere gidiyor.
O da akıyor gidiyor. Evet.
Yani şunun gibi düşünün, canlı hayvan gibi. Koyun aldınız, kurt, sansar işte vesaire neyse, tabii sansar koyuna bir şey yapamaz da hani girdi, boğdu, öldürdü. Ya da tavuk aldınız, 2000 tavukluk bir çiftlik kurdunuz, sansar ailesi keşfetti, bir gecede katledebilirler yani.
Ya da bir
Ya da bir hastalık geldi, bir gecede hepsi öldü.
videoda görmüştüm ya, bir tanesi gidiyor gerçekten. Hani arkadaşın atlasa sen de mi atlayacaksın var ya, arkadaşı gidiyor.
Hı. Evet. Veyahut da atlıyor.
Ay, koyunlarda o var, evet.
Ya da mesela burada bir defa almıştı bizim rahmetli Mehmet amca vardı, bizim eski işte uçurum olarak tarlayı hep emanet ettiğimiz, burada bizim her şeyimize bakan, Allah rahmet eylesin Mehmet amca.
Sıkıntılı.
Bir defa onun koyunları mesela ambarı patlatmış, yemişler tüm şeyi, hepsi çatladı öldü. Adam kesmeye çalışıyordu, anladın?
Ay.
Yani 3-4 tanesini yetiştiremedi, mundar oldu mesela, attılar, kesebildiğinde kesti ama şimdi zamansız kesildi.
Aa,
Anladın? Harcama yapılmıştı vesaire. Tüm planlar bozuldu.
evet.
Yani böyle bir yere geliyorsanız ve böyle bir hayat istiyorsanız kesinlikle bu tek kurşununuz olmamalı. Çünkü bu sene bu vermedi, yok. Yani başka bir şansınız yok.
Peki normalde sağlıklı bir senesinde, belki sen hatırlarsın, bu benim ilk senem elbette ki, çok, ya sen benden çok daha fazla konuyla alakalı gözlem yaptın.
Hı hı.
Yani buradaki arazi ufak, burası için konuşmuyorum. Aşağıdaki arazi için var senesinde en çok ne kadar kilo zeytin alınmıştır?
Ağaçlara düzgün bakılırsa, gerekli şeyler verilirse, Ocak, Şubat yağmurları güzel yağarsa 2 ton, 2,5 ton zeytinyağı alınabilir.
Zeytinyağı.
Tabii zeytinyağı alınabilir. 2-2,5 ton zeytinyağı alınabilir.
Zeytin o zaman ne kadar, yani 5'te biri kadarından mı zeytin çıkıyor?
Tabii çok daha fazla zeytin. Yani her ağacın o bazıları doluydu ya, öyle dolu olduğunu düşün.
Evet.
O zaman işte 2-2,5 ton yağ alabiliyorsunuz.
Çok enteresandı ya. Ya o işte mesela dipteki turptan mı ya da ağacın yaşından mı kaynaklanıyor? Yani ağacın yaşı da etkilidir herhalde. Çünkü Mesela yok senesi diyoruz ya, bütün ağaçlarda böyle sıfır değildi tabii ki. Yani bazı ağaçlarda gerçekten verim vardı ama bazılarında hiç yok gibiydi.
Tabii.
O yüzden genel olarak da çok azdı diyebiliriz.
Orada da su borusu patlamış ya.
Ha, suyun çok geldiği yerler yine.
Suyun çok geldiği yerler verim vermişti aslında.
Ha, doğru. Peki bu sene ne kadar aldık? Yok senesi dediğimiz sene ne kadar aldık?
Evet, şimdi bu sene dostlar bizim elimize 103 litre yağ geçti aşağı araziden. Bizim elimize 103 geçtiyse uçurumdaydık. 103, 103, 103, 309 litre yağ olmuş. Bunun %10'u da zeytinyağı fabrikasına bırakılıyor. 309 litrenin %10'u ne yapıyor? 39, aşağı yukarı işte 350 diyelim. 350 litre yağ çıkmış. Bugünkü şartlarda bunu direkt Tariş'e verebiliyorsunuz. Tariş geliyor ve sizden direkt zeytinyağınızı alıyor. Bugünkü fiyatı litre başına 295 TL. Yani ne kadar bir para oluyor?
Tariş normal piyasa fiyatından çok daha uygun ama alıyor ama.
Tabii uygunu alıyor da litresi 295 liraya alıyor artık tabii.
290 ya tamam işte ama evet. Hani.
Yani ama gene tabii piyasaya göre çok daha uygun. Yani kendiniz satmak isterseniz de şöyle gene bazı zorlukları var.
Kendim satmak istersem.
Zeytinyağının bir güneş, iki oksijen görmemesi gerekiyor. Bu tesislerde yağlar özel kaplar içinde, işte üstüne azot gazı falan basıyorlar, işte oksijenden uzaklaştırıyorlar.
Evet doğru.
Çok korumalı şartlarda saklanıyor. İşte belli ısılarda, belli tankların içinde tabii ki.
Ambalaj da aynı şekilde.
Bu yüzden bunları sağlamanız için de bir yer oluşturmanız lazım. Kendiniz satmak istiyorsanız.
Depo.
Yani şişelere koydum, 50 şişem orada duruyor. Yani bu zeytinyağı oradaki şeyini kaybediyor.
Evet.
Şunu bile söyleyebilirim. Mesela 5 litre yağ aldınız büyük ve evinize götürdünüz, kullanmaya başladınız. Siz 1 litresini tüketmeden daha geri kalan 4 litrenin zaten çoğu özelliği, besleyiciliği bitmiş oluyor ve yağ zarar görmüş oluyor.
Besleyici, evet. Evet. Özellikle bir de yani şey yapılabilir belki değil mi? Mesela 5 litre yağ aldım. Diğer 4 litreyi ziyan etmemek için daha belki hava boşluğu kalmayacak gibi doldurup koyu renk şişelerde saklayabilirim.
Tabii.
Yani 5 şişe yapabilirim.
Cam ya da ona uygun bir şişe içinde, bu kutu şişe olabilir, cam olabilir, teneke olabilir, neyse buna uygun.
Evet.
Hava almayacak kadar, süt paketleri gibi ağzına kadar doldurup hiç hava almayacak ve o şekilde kapayıp güneş almayan bir yerde muhafaza ederseniz zeytinyağınızın daha sağlıklı bir saklama koşuluyla saklamış olursunuz ve içindeki o yararlı özelliklerini daha az kaybetmiş olur.
Aslında süt gibi paket şeyler de olabilir. Koyu paketler.
Aromasını daha az kaybetmiş olursunuz.
Evet.
Çünkü mesela test edin, bir yağ açın, açtığınız anki fiyatıyla, açtığınız andaki tadıyla her şey fiyat oldu. <laughs> Açtığınız andaki tadıyla atıyorum bir ay sonra dibine geldiğiniz zamanki tadı arasında da bir fark alırsınız.
Ona da bayağı biz bir zeytin hasadına gitmiştik. Zeytin hasadının sonunda Ankara'dan, üniversiteden gelen bir öğretim, evet profesör vardı, bir öğretim görevlisi vardı.
Bir profesör.
Zeytin hakkında bayağı detaylı bilgiler vermişti. Bu bilgileri orada da aslında teyit etmiş olduk.
Evet.
Yani oradan bazı bilgileri de aktarıyoruz aslında şu anda. Yani o yararlı şeyleri kaybetmemek bizim sağlığımız için çok daha sağlıklı beslenmek, özellikle böyle çok zikretmek istemediğimiz bazı hastalıklar vardır ya, onlar da çok evet etkili.
Çok önemli.
Zeytin polifenolleri.
Tabii şu da var. Mesela onu unuttuk.
Polifenol.
Harcamalara bunu ekleyelim. Bir de ağaçların bakımının içinde budama da var. Ya siz kendiniz elinize bir testere alıp ağaç ağaç teker teker budayacaksınız. Tabii bu işten de anlıyor olmanız lazım. Ya da yine bu işi bilen birisine yaptıracaksınız. Tabii burada da cebinizden bir para çıkacak. Şimdi baktığınız zaman 300 litre. Diyelim ki biz kendimiz bakımını yaptık, şeyini yaptık, hani her şey bizdeydi. Bu sene 300 litre, 350 litre yağımız olacaktı. Bugünkü 295 TL ile yaptığımız zaman ne kadar yapıyor?
300 desem
100, yani 300 desek 30, 60, 90 bin lira, bir 90-95 bin lira bir zeytinyağı kazancı elde ettik.
kazancı elde etmiş oluruz.
Ama zaten 30-40 bin lira da harcamış olduk. İşte bakımı, sulaması vesairesi.
50 bin mi? 50 bin mi ortalama?
Bir 50 bin lira kar etmiş olduk yok senesinde.
Yani 50 bin lirayı da aslında burada şeye bölmek lazım, 12 aya. O durumda hani aylık size kazancı nedir?
Ha.
Bu parayla geçinebilir misiniz? İşte burada bu şey sonuca belki çıkartabiliriz.
4 mü yapıyor, 5 mi yapıyor? 5 yapıyor galiba.
Geçinemezsiniz.
Yani 4-5 bin lira yok senesinde, yani gördüğünüz gibi yani bir sene boyunca sizi bayağı zorlayan bir sene geçirirsiniz.
<laughs> Geçinilecek bir para değil.
Sadece zeytinlik alayım, işte ona güveneyim, buradan işte para kazanayım derseniz. Ha, şunu tabii devre dışı bırakıyoruz. Kendiniz satarsanız, yani litresini satan 1000 liraya satan da var. Evet, daha fazla para kazanabilirsiniz ama bunun için de altyapı oluşturmanız ve buraya da harcama yapmanız lazım.
Tabii tabii, zaten şöyle bir şey var.
Satış yapmak da kolay değil öyle.
Evet, kendin satarken başka bir sürü masraf kalemi giriyor işin içine. İşte ambalajından tutun da bunun ulaştırma, işte depolama, evet depolama, işte kargo veyahut da satacağınız pazar yerleri ya da satmayacak, yani pazar yerlerinden değil kendi internet sistemden satayım diyorsanız o internet sitesinin kurulumu, evet yani reklamı, tanıtımı vesaire başka giderler çıkıyor.
Depolama haricinde kargolama, pazar yerleri, domain, hostingi, tasarımı, kurulumu. Ya işin içinden <laughs> çıkamazsın da ben şöyle söyleyeyim. Bir pazarınız yoksa hazırda direkt tarışa vermeniz çok daha mantıklı.
Evet, doğru.
Ki mesela biz bu sene kendi sevgi köyümüze zeytinyağı koyacaktık, istiyorduk ama o kadar az yağ çıktı ki mesela koyamıyoruz. Şimdi satışını yapacağımız bir yağ yok, kendimiz de tüketiyoruz çünkü.
Evet. Evet.
Buna ek olarak da ne yaptık? 15 litrelik zeytin kurmuşuz.
Ya şöyle aslında şimdi şey diyecekler.
Değil mi? 5 litrelik suda zeytin kurmuşuzdur.
Evet, şey diyecektir can bağlarımız ama bizim şimdi elimizde 100 litre yağ var. Bunun tamamını mı biz tüketiyoruz?
Yok, tabii ki.
Toplu olarak aldığımız bir sipariş vardı. Çok daha önceden verilmiş bir söz.
Evet.
Bir bölüm oraya gidecek, geriye kalan da bize yetecek mi yetmeyecek mi gibi soru işaretleri var yani.
Bize. Evet. <laughs> Ya bir de dediğim gibi işte aşağı tarlamızdan 10 tane 5 litrelik damacana dolduracak gibi ki yine bir tanesi videolarımızda var. Kendimize zeytin kurduk. Bu kadar zeytine kaç para verirdik alsaydık dışarıdan?
Ama zeytinler çok güzel oldu. Bilmiyorum zeytinin fiyatını da çok güzel oldu.
Ya güzel oldu. <laughs> Yani şeyden işte 100 liraya mı 130 liraya mı alıyorduk o zaman? Yani 130 lira desek, çünkü kaliteli, şimdi baktığınız zaman organik hani şey bir zeytin.
Evet yani evet çok iyi zeytinyağı.
Hani fazla fazla hesaplayalım.
Orada da her biri işte 5 litre olsun. 50 kilo da
Zeytinimizi, evet.
zeytinimiz var. Yani gelirler bunlar.
Şeyde benim daha önceki o videolardan birinde şey demiştim. Benim favorim yeşil zeytin. Ben yeşil zeytin daha çok seviyorum demiştim. Ama şu son yaptığımız siyah zeytinlerden sonra favorim değişti.
O da güzel. Ha?
<laughs> Siyah zeytinle beslenebilirim bütün gün yani o kadar güzel oldu.
Yani lafın özü, tek kurşunla hareket etmeyin. Her şeyinizi satıp bir arazi alıp oradan gelen paraya asla ve asla güvenmeyin. Biz bunu içinde yaşayan iki kişi olarak kendi tecrübelerimizi size aktarmaya çalışıyoruz.
Ama tabii ki hiçbir şey yok da değil, bir şey kazandırıyor.
Tabii.
Eğer böyle bir arazi aldıysanız, zeytinlik yapmak istiyorsanız elbette ki bir şey kazandırıyor. Yani hiçbir şey kazandırmıyor değil ama işi de çok bakım yapmak gerekiyor. Konuya hakim olmak gerekiyor. O ilaçlar vesaire. Mesela zeytin içinde olmayan biri olduğum için belki benim gibi konuya hiç vakıf olmayanlar da vardır. Bak, karmaşık da bir süreç yani.
Olabilir. Ya mesela ben kendi nacizane fikrim olarak, tabii yatırım <laughs> tavsiyesi falan değil bu, yanlış anlamayın. Zeytinle uğraşmak istiyorsanız önce bir arazi almak yerine belki böyle uçurum siz birkaç arazi almaya çalışıp işte oranın bakımlarını vesairelerini yaptırıp hani oradan alacağınız 3'te 2 payla ne oluyor'yu bir görüp ona göre bir yer satın alıp kalıcı olsanız sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Yani uçurumda masraflar içinde sonuçta yine kiralayan kişi değil mi? O yapıyor. Yani arazi sahibi değil.
Tabii tabii, kiralayan kişi. Yani siz tabii uçurum olarak kiraladı. Mesela Uğur abi bizden almıştı ya.
Evet.
Uğur abi tarlayı da sürdürdü, ilaçlarını da verdi, bakımını da yaptı, sulamasını da yaptı.
Her şeyi o yaptı, evet.
Burada bir para harcadı. O harcadığı para şeyinde de sonucunda da 3'te 2'sini aldı. 3'te 1'i de bize kaldı.
Evet.
Heh, Murat'ın horozları.
Zeytin yaptığımız zeytinle şey olan yani sofralık yaptığımız zeytin, yemelik zeytinle zeytinyağı olacak zeytin cinsi farklı mı?
Farklı tabii. İki çeşit zeytin var orada da.
Ha.
Yemelik zeytin ayrı, o sele zeytin olarak daha Gemlik tarafında vardır mesela o ağaçlar.
Evet, gemlik zeytin değil.
Buradaki ağaçlar daha zeytinyağı için. Şekli falan da daha az etli, çekirdeği daha büyük vesaire.
Ama değil işte mesela şu an yediğimiz sofradaki zeytin öyle değil.
Ama burada şey de Gemlik cinsi de var.
Gemlik cinsi de var. Ha, tamam, anladım.
Yani onları işte özel o ağaçlardan topluyoruz zaten.
Şey düşündüm şimdi, çok uğraşılacak gibi bir şey değil. Zeytinyağı elbette ki çok daha basit de zeytin olarak satmak. Bu arada şey de var. Ya mesela ben hiç marketlerde bu kadar alışveriş yapıyoruz şey görmedim mesela.
İşte zor ama hepsi için
Kurabileceğin yeşil zeytin satan görmedim. İlk kez bu sene bir büyük market, zincir marketlerden birinde duydum. Ama daha önce mesela hiç görmedim yeşil zeytin alınıp da insanların evinde kurabildiğini.
yeni bir başlangıç olabilir.
Durmuyor mu acaba?
Bilmiyorum tutar mı tutmaz mı? Çünkü şimdi hiç zeytin kurmamış bir insan belki bundan çekinebilir. Tabii farklı iş fikirleri aklınıza gelebilir. Yani şu da olabilir.
Çok da zor değil ya. Buyurun.
Mesela yani az senesinde bile ona göre bir çevreniz vardır. Tam toplama zamanı bir workshop düzenlersiniz.
Aa, evet.
Zeytin toplama hasat workshop'u diye. Yani insanlardan para alırsınız, bir de onlara bedava zeytin toplattırırsınız. Hani <laughs> <laughs> Fikir olarak söylüyorum sadece.
Evet.
O zaman hani zeytinden ne almışsınız ne almamışsınız çok bakmazsınız. Yani farklı şeyler olabilir. İçine iki tane domev koyarsınız. İşte hasat dönemi orada yaşatırsınız insanları, bir şey yaparsınız. Farklı şeyler düşünebilir ama hani bu ütopik ve uçuk şeyler. Hani biz daha yapılan şeyleri bugün sizlerle konuştuk.
Evet, yani bu sene ilk kez içinde bulundum. Çok da heyecanla beklediğim bir süreçti ve gördüm ki yani keyifli ama bir yandan da zor. Gerçekten karmaşık bir süreç.
Bir de zorluğun dışında şu da var. Şimdi traktörünüzün olması lazım.
Ha, evet, malzeme değil mi?
O titreten zımbırtılarınızın olması lazım. Yaygılarınızın olması lazım. Sulamak için boru lazım. Yani ilk işe başlarken bunlara da yatırım yapmanız gerektiğini unutmayın. Ya kiralayacaksınız ya eşinizin, dostunuzun arkadaşı olacak, kullanacaksınız. Ki bu da çok zor. Çünkü genelde o dönemde herkes kullanıyor. Zor aslında, öyle çok da hani yıldırıyormuş gibi olmayalım sizi. Ama gerçekten iyi hazırlanıp düzgün bir bütçeyle anca girdiğiniz zaman bir şeyler yapılabilir.
Ya her işin öyle bir zorluğu var. Bir yandan da şöyle bir şey var. Canlıyla uğraşıyorsan ister bitki olsun ister hayvan, mutlaka riskler var.
Değil mi?
Şimdi burada çok geniş alanlarda tarım yapan komşularımız da var tabii ki.
Ha.
Bakıyorsun işte belli bir dönem satışını çok rahat bir şekilde yapabilmiş ama işte fasulyesi bahçede kalmış, domatesi kalmış, bir şey kalmış. Yani bu tip şeyler de oluyor. Sonuçta dediğim gibi canlıyla uğraşmak her zaman zor.
Zor. Nacizane kendi tecrübelerimizi, burada gördüğümüz şeyleri videolarımız vasıtasıyla size anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla can bağımız var. İletişim kurduğumuz, birebir, değil mi, etkileşimde olduğumuz. Bu tarz şeyler çok soruluyor. Çok kişiyle biz mesela bir can bağımızla konuşurken ya salep ekelim, orada uygun yer var mı dedi. İşte salebi çok araştırmış. Başka biri keçi bakalım, şu keçiler böyleymiş, böyle işler var.
Evet.
İşte başka biri ya zeytinyağı çok iyi, siz sadece zeytinyağına yönlenin, bakın işte şu kadar çıkarsa böyle satılır, şöyle yapılır. Ama işin arkası o kadar kolay olmuyor işte. Çok fazla tecrübe, iyi bir nakit ve elinize o işe uygun ekipmanın olması şart derken ne diyelim Filiz?
Evet. Evet. Bir yandan da seveceğiniz işi yapın. Ne yaparsan yap aşk ile yap <laughs> diye. Gerçekten keyif alacağınız şey hayvancılıksa, tarımsa neyse onu yapmaya çalışın elbette ki. Bir yandan da sizin motivasyonunuz da çok önemli, yaptığınız şeyi severek yapmak çok önemli.
Mesela biz video çekmeyi çok seviyoruz, değil mi? Bunu bir motivasyonla yapıyoruz. Bu da videolarımızdan size yansıyordur diye düşünüyoruz. Bu yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Evet, o motivasyonun sizden de bize yansıması için yorum desteğiniz çok önemli. Yorumlarınızla bize destek olursanız çok seviniriz.
O zaman diğer videolarımızda görüşene kadar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.